Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te 21 Şubat Dünya Rehberler Günü münasebetiyle Rehberler Forumu düzenlendi. Forumda turizmdeki yeni gelişmeler ve turizm sektöründe yapılan yeni projeler sunuldu.
21 Şubat Dünya Rehber Günü. Gün dolayısıyla Özbekistan'da her sene Rehberler Forumu düzenleniyor. Bu sene 7.si düzenlenen foruma rehberler, turizm ajandaları, ilgili devlet kurumlarının yetkilileri davet edildi. Özbekistan Turizm Komitesi Başkanı Umit Şadiyev, uyguladıkları teşvik programları sonucu geçen yıl 7 milyona yakın turist ağırladıklarını söyledi. Katılımcılar da turizm rehberi eğitiminin önemine değindi.
Forumda biza ham ilmiy, xalqaro ilmiy amaliy konferensiya forum doirasida va 22-число kuni forum doirasida davra suhbati, ziyorat turizmi bo'yicha gidlarni tayyorlashga qo'yiladigan talablar va muzeyshunoslik bo'yicha ekskursovodlarni tayyorlashga qo'yiladigan talablar bo'yicha davra suhbatini o'tkazish rejalashtirilgan.
Rehberlerden yabancı dille birlikte tarih, coğrafya bilgisi ve güzel konuşma mahareti de talep ediliyor. Rehber aynı zamanda ülkenin gönüllü elçisi, imajı. Bu yüzden yapılan iş çok önemli. Özbekistan'da 2500'den fazla rehber mevcut. Forum, tecrübe değişimi ve sektördeki sorunları görüşme açısından faydalı oluyor.
Ya'ni qarabsizki, hozir.
2 gün sürecek forumda turizmi geliştirmeye yönelik yeni projeler ele alınacak. Özbekistan bu yıl 10 milyon turist ağırlamayı planlıyor.